Radyo oyunu Telefon Hatları. Yapım Ankara Özel Tevfik Fikret Anadolu Lisesi. Yazan Nazlı Eray. Yöneten Sevda Arslan. Ses ve efekt Hakan Öztürk. Afiş Zeynep Ünsal. Oynayanlar: Haşimi Bey Kerem İlker Ayvacı, İpek Hanım Gökçe Deniz Uzun, Müşerref Hanım Zeynep Akçay, Hediye Hanım Eliz Lara Çengelci, Santral Memuresi Zeynep Naz Kabaçam.
Alo, sabahleyin saat 8'de oğluma konuşmak için Almanya'ya yazdırmıştım. Acaba ne zaman görüşürüm?
Alo Münire, sen misin? Özür dilerim, rahatsız ettim. Ben pazartesi günü gelememiştim. Acaba öğretmen o gün hangi ödevleri verdi? Bana bir söyler misin?
Alo, hanımefendi gelmiyor ses. Evet, evet Trabzon istemiştim. Hanımefendi görüşemiyorum.
Bu gece santralde nöbetçiyim. Hava buz gibi. Çizmelerimin içine keçe koydum. Gene de ayaklarım buz kesiyor. Bütün gece burada oturmak kolay değil. Birazdan telefonlar çalmaya başlar, hatları birbirine bağlarım. Bu benim gece dünyamdır işte. Yüzünü görmediğim, hiç tanımadığım insanların konuşmalarına kulak misafiri olurum arada. İster istemez. Bir aspirin alacağım. İçim titriyor. Üşütmüşüm galiba. Alo. Kaç numara dediniz? Tamam. Bağlıyorum.
Alo? Alo Hadiyeciğim, rahatsız etmedim ya. Evde el ayak çekildi arayayım dedim. Anlatacaklarım var.
İyi akşamlar Müşerrefciğim. Çok iyi ettin aradın. Meraktan çatlıyorum ayol. Haberler sende.
Şekerim bugün çaydaydım biliyorsun. Erkence gittim. Sibel gümüş takımları çıkarmış, pasta getirtilmiş, fırında börek. A canım niye bu zahmetler, biz bize değil miyiz? Ne diye bu kadar telaşlanıyorsun diye sordum. E canım biliyorsun her cuma çay içer konuşuruz. Hiç böyle hazırlık yapılmaz evde.
Allah Allah. Demek gümüş çay takımlarını çıkarmış ha? Masaya çini örtüyü de yaymış mıydı?
Evet, masaya Çin işi örtü de yayılmıştı. Dilim dilim limonlar, Avrupa peçeteler, her şey hazırdı. Odada bir İngiliz çayı kokusu.
Acaba eve o zamana değin hiç gelmemiş biri mi gelecekti?
Tamam, bildin güzelim. Haşimi Bey'in eski karısı gelecekmiş.
Haşimi Bey'in eski karısı mı? Ayol Sibel tanır mıymış onu?
Nereden nereye?
Uzaktan tanırmış, davet etmiş.
E Haşimi Bey evleniyor biliyorsun.
Bilmez miyim? Herkes bunu konuşuyor. Genç güzel bir kadınla evleneceği söyleniyor.
Kimmiş bu kadın?
Bir iki kez birlikte görmüşler Haşimi Bey'le. Genç işveli bir şeymiş. Yok, adını bilen yok. Yepyeni birisi.
Peki eski karısını nasıl buldun?
İşte onu anlatacağım sana. Ciddi, yüzü pek gülmeyen bir kadın. Yani hepimiz sofrada biraz çekindik ondan.
Alo. Evet. Sonu 38 mi dediniz? Bağlıyorum.
Alo, tanem nasılsın? Yoksa uykudan mı uyandırdım seni?
Haşimi, uyur muyum ben bu saatte? Telefon edersin diye bekliyordum. Nasılsın canım?
İyiyim güzelim. Bugün bütün gün ihaledeydik biliyorsun. Neyse aldık. Sen nasılsın İpekçiğim? İpek Hanım'ım benim. Çok özledim seni.
İyiyim işte. Masaj salonuna uğradım sabah. Aman Haşimi, artık gitmemeye karar verdim. Her taraf kadın, kadın, dedikodu, sıkıntı geldi.
Oralar öyledir bir tanem. Hem senin masaja ihtiyacın yok ki. Ama eğleniyorsan git. Kadın dünyası hayatım.
Ay gerçekten öyle. İşte önümüz bahar diye birkaç seans gideyim dedim.
Alo? Alo? İpek? Sesin gelmiyor. Alo? Telefon mu kesildi nedir? Alo?
Alo, buyurun.
İpek? Alo? İpek Hanım'la görüşüyordum efendim.
Siz nereye aradınız beyefendi? Ben Müşerref.
Alo, ben Haşimi Alemdaroğlu. Hatlar karıştı galiba hanımefendiciğim. Özür dilerim.
Haşimi Bey. İyi akşamlar, ben Müşerref. Müşerref Sibel Hanım'ın arkadaşı. Anımsadınız mı?
Aa, ne rastlantı. İyi akşamlar Müşerref Hanım.
Allah Allah, hatlar karıştı galiba. Cızırtı da var. Şu fişi şuraya takayım. Aman, aspirinimi içemedim daha. Gözümden su akıyor soğuktan.
Alo, Haşimi. Alo, sesin gelmiyor canım. Hat mı kesildi acaba? Haşimi, duyuyor musun? Ben İpek. Alo.
Alo? Efendim, siz nereye aramıştınız?
Haşimi Alemdaroğlu'nu aramıştım. Hatlar karıştı galiba.
Burası Hadi Engin'in evi efendim.
Affedersiniz, kapatıyorum. Karışıklık oldu.
Allah Allah, ne oluyor bu hatlara bu gece? Aklımı oynatacağım. Arap saçına döndü her şey.
Alo, alo.
Bir dakika beyefendi, bağlıyorum.
Alo?
İpekciğim, telefona bir şeyler oldu. Hatlar karıştı galiba.
Bir yanlışlık olacak. Burada İpek Hanım diye birisi yok. Kimsiniz beyefendiciğim? Nereye aradınız?
Efendim, ben Haşimi Alemdaroğlu. Hatlar karıştı herhalde. Özür dilerim. Kapatıyorum.
Aklım başımda değil dedim ya size. İki fişi de değişik deliklere sokmuşum.
Gece vardiyası bu ayazda. E bu kadar olur işte. Hanımefendi, bağlıyorum.
Alo, Müşerref sen misin?
Aman Hadiye, demin akıl almaz bir olay oldu.
Bak şu işe, bana da aynı şey oldu. Ne geceymiş.
Demin telefon hatları karıştı. Bir de baktım karşımda Haşimi Bey. Aklım duracaktı. İpek sen misin diyor. Kızına da İpek'miş demek. Acaba hangi İpek?
Dinle, seninki bir şey mi? Ben hem Haşimi Bey'le hem de İpek'le konuştum. İnan bana şu sesli bir kadın. Haşimi Alemdaroğlu'nu aramıştım dedi. Adını verdi İpek.
Artık iş kesin. Demek kızın adı İpek. Gerisini öğreniriz.
Ondan sonra da İpekciğim diye Haşimi Bey'in sesi gelmez mi telefondan? Aklım durdu. Gecenin bu saatinde muhabbet ediyorlar.
Sibel boşuna verdi o çay partisini. Biz her şeyi gecenin içinden öğreniverdik.
Of, neyse hallettim. Sabaha kadar konuşsunlar. Artık şu aspirini alayım. Buraya yedek hırka getireceğim. Boynum tutuldu. Ateşten bel tırmalıyor sanki. Hapş!
Alo.
Alo.
Aman ne tuhaf geceymiş bu gece. Hatlara bir takım kadınlar karıştı.
Ay bana da oldu Haşimi. Nemrut sesli bir kadınla konuştum.
İşte gece yarısı telefon muhabbetleri. Yalnız kadınlar konuşur durur. Akan musluk gibi.
Boş ver sevgilim. Bize ne onlardan? Gecenin sesleri.
Evet, gecenin sesleri. Aman yüzünü hiç görmeyeceğimiz insanlar.
Şimdi ben yarın soruştururum bu İpek'i. Kimmiş anlarız.
E bu kadar olur kardeş. Hadi kapatıyorum. İyi geceler.
İyi geceler güzelim. Rahat uyu bu gece. Kendini bir süre kadın takımından uzak tut. Şu nikahı kıyalım hele.
Ah Haşimi. Dört gözle bekliyorum. Elbise de bitiyor. İyi geceler canım. Yarın masaj salonuna gitmeyeceğim. Aman neme lazım. Kadınların ağzı torba değil ki büzesin.
Tabii sevgilim.